Of. Oh. Şimdi kayın ağacına tamamen özel 15 tane ayrı kokucu yağlardan koyup yavaş yavaş emdirerek uyguluyoruz. Efendim özel yatağımız 80 ayrı mineralin gans, orgonit plakanın ve gans sıvısından oluşan kendimize özel bir yatağı yaptırdık. Efendim markası neydi yatağımızın?
Historybed.
Historybed reklam değildir. Sadece bizim için yapıldı. Ama tabii isteyen olursa onu da yapacaklardır. Neyse bunu sonra kapatacağız. Nasıl kapatıldığını da gösteririz. Sedir ağacından yapıldı bunlar. Tamamen sedir ağacı. Özel fırınlarda büküldü. Sadece doğal ahşap arkadaşlar. Ağacın kendi deseni gördünüz. Ve özel bir bambudan Haziran, evet, Haziran örgü, el örgüsü bu tamamen.
Haziran.
Osmanlı'da koltuklarda yapılıyordu. Şimdi bunlardan yapan çok az usta var. Özel yağlarla bunu yağlıyorsunuz arkadaşlar. Sürekli yağsı mis gibi kokacak. 360 derece dönen gans sıvısı var. Bunu Levent abiden temin ettik. Ayrıca içerisinde gans orgonit petler, mıknatıs taşları ve 80 ayrı taş var. Mineral var arkadaşlar. Bunlar 7 çakra merkezine uygun şekilde gelecek şekilde, tam 7 çakra merkezine uygun gelecek şekilde yine kadimin bilgisinde dizayn edildi, yerleştirildi. 7 çakra merkezi 7 vücudun ayrı enerji alanının geçtiği, toplandığı merkez. Şimdi İslam'da da letaif var. 7 nefs mertebesiyle karıştırmayın. Bu tamamen farklı bir bilgi. Biyolojik beden ve enerjetik beden üzerindeki o dengeyi sağlamak için şimdi yatacağız. Of be. <laughs> Anam anam. Bu ne ya? Kapat Fatih'im. Abi ne <laughs> olduğunu bir görelim bakayım şöyle. Of. Uyusun da büyüsün ninni. 50 yaşında insanların beşiği efendim. <laughs> Bu ne? Abi çok harika ya. Bunu gelip deneyimlemeniz lazım. İnsan en çok, ömrünün en çok yaşamanın en çok geçirdiği yer abi konuşturmuyor ya. Bu ne lan? <laughs> Şimdi tuhaf gelecek tabii. Ekranda ilk kez izleyenler, tanımayanlar diyecek ya tuhaf tuhaf konuşuyor. Sen gel buraya yat da konuş bakayım, konuşabilecek misin?